Merhaba arkadaşlar. Selamun aleyküm. Annemin Elemeği YouTube kanalından kucak dolusu selamlarımı ve sevgilerimi gönderiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğeni butonuna basıp zil sesini açarsanız çok, te çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Arkadaşlar bugün bu oyayı anlatacağım size. İğne oyasından çevirme yaptım arkadaşlar. Yeşilini gittim. Yeşilini anlatacağım size. E, tığ, tığla gösteremeyeceğim. Çünkü bitirmişim onu arkadaşlar. Şöyle tığ battısını iki zincir çekerek tığ battısını yaptım arkadaşlar. Kaç tığ battısı arasında var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane var. on bir, on iki tane arkadaşlar. altı zincir çekiyorum. Arada iki tığ battı e, kalarak e, ikinci bir, ikinci kapatıyorum arkadaşlar. Görüntüden de çıktım herhalde. Sonrası sekiz zincir çekiyorum arkadaşlar. Tekrar kapatıyorum. beş zincir çekerek sekiz zincirin tepesine başını tığ başta almadan kapatıyorum arkadaşlar. on zincir çekerek aşağı kapatıyorum. Şuraya kapatıyorum. Şurası arkadaşlar. Tekrar sekiz zincir çekerek şu arada sekiz zincir çekiyorum. Tekrar beş zincir çekerek tepesine kapatıyorum. altı on zincir çekerek aşağı kapatıyorum. Böyle üç pipirik oluşturuyorum arkadaşlar. Şöyle üç pipirik oluşturuyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle üç pipirik oluşturuyoruz. Ayrıca şöyle araları şöyle şey iğne oyasından çevirme yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İnşallah bol seyirci kazanırım, bol abone kazanırım inşallah. Ne kadar uğraşıyorsam e, bol seyirci kazanamıyorum. İnşallah Allah nasip eder Rabbim Allah. Şöyle iplerimi göstereyim arkadaşlar. E, tülbentimde şöyle pembe gülleri var arkadaşlar. Pembe, e, yavru ağzı, beyaz gülleri arkadaşlar. Bu tülbentten üç tane yaptım. Aynı tülbentten hediye yaptım arkadaşlar. E, hatta çektim, e, YouTube kanalıma e, koydum arkadaşlar. İplerim şöyle bir beyaz, bir kahverenkli, bir pembe, bir de yeşilim var. Onu getirmedim arkadaşlar. E, bunlar çizmelinin ince ipidir arkadaşlar. İnce ip kullanıyorum. Öbürü, öbürü kalın oluyor. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Tığımı nereye koydum? Tığım çakmağım burada arkadaşlar. Yine başlangıç yerini bulayım. Evet arkadaşlar, buradan başlayacağız. Pembe ile başlayalım.
Allah'ım bol seyirci nasip eder arkadaşlar. Şöyle ilmek yaptım. Bir ilmek daha çekeyim. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Şöyle şuraya kapatıyorum arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. bir, iki, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Tekrar kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Kapatıyorum. bir, iki, beş, altı zincir çekiyorum. Kapatıyorum. Buraya dört pipirik yapılacak. Evet, yaptım. iki, üç, dört zincir çek, beş zincir çekiyorum. Tekrar öbür pipiriğin tepesine kapatıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim yakın. Şöyle kapatıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. bir, iki, beş, altı zincir. Arkadaşlar sayılı yapıyorum çünkü biri küçük, biri küçük, biri büyük oluyor. dört, beş tane, dört tane oldu, dört tane oldu. bir, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Tekrar kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı. Bir tane zincir çekiyoruz. Çakmağımızda şimdi kremle devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle ipimin ucunu bulayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum, kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Şöyle tepeye kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Kapatıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir. altı zincir. Evet arkadaşlar. Böyle bitirdik. Üst, üst pipirini de yapalım. Bir ilmek daha yapıyoruz arkadaşlar. Bir zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyoruz. Buraya, buraya beş pipirik yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki. Çok basit arkadaşlar. Yapabilirsiniz. Çok kolay, güzel de. Buraya beş pipirik yapıyoruz. Evet, beş pipirik oldu. Bir zincir çekelim. Evet arkadaşlar, hoş kalın, hoşta kalın. Allah'a emanet ettim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bol seyirciler Allah nasip eylesin.